Merhaba arkadaşlar, bugün masa yapacağız. Hemen yapımına başlıyorum. Evet, buraları yıkıp kızıltaş meşalemizi koyuyoruz ki hemen uzasın. Evet. Masayı buraya da koyduk mu işimiz bitecek ama koyamıyorum. Evet. Evet, koydum. Ee, böyle yan böyle oturup burada bakarsanız böyle hani yan şey yapıp oturursanız, diklemesine böyle oturursanız masamız olmuş ol. Ya siktir et. Merhaba arkadaşlar, ben At Kafası. Aa, taşaklarım göründü. Ben At Kafası ve bu da At Kafası kanalı. Bugün sizlere masa, masa yapmayı öğreteceğim. Gerçekten kolay, çok kolay bir masa yapımını göstereceğim. Masa, yani öyle, e, masaya oturabilirsiniz, yemek koyabilirsiniz. E, her şeyi yapabilirsiniz. Kızıltaş meşalemizi koyduktan sonra bunları tabii büyütecek olan bu. Onun için pistonumuzu da buraya yerleştiriyoruz. Ve masamız hazır. Eğer, e, ikili bir masa oldu böyle. Bunu daha güzelleştirmek istiyorsanız etrafına sandalyeler de yapabilirsiniz. Nasıl sandalye yapılır videom da mevcut. Bildiğiniz üzere oradan da, e, öğrenebilirsiniz nasıl sandalye yapıldığını. Hiç gerek yok. Hiç, hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Bildiğin, e, bildiğin yani ne isim yazacağım bir de oraya ben. Hiç gerek yok. Böyle, e, gülme işaretine hiç gerek yok. Böyle herkes otursun, böyle yemek yesin diye güzelce ne bir. Evet, yani bence güzel duruyor. Oturup yemek yiyebilirsiniz. Masanın üstüne çıkıp dans edebilirsiniz. Buraya bir direk dikip striptiz yapabilirsiniz. Bence, e, bir akşam yemeği, akşam değil o a-, ama akşam oluyor gördüğünüz üzere. Duygulandım yine. E, akşam böyle çıkıp dışarıda yemek yiyebilirsiniz. Creeper'lar eşliğinde, creeper'lar götünüzde patlar. Hadi kalın sağlıcakla, diğer videolarla görüşmek üzere. Bye bye.
At kafası geldi yine kalbimizde yer etmeye. Güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir çift sözüm var benim ey millet. Ben, ben.
At kafası.